İyi akşamlar herkese. Alper Altun YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün de yine gündemi anlatmak üzere karşınızdayım. Arkadaşlar tek olarak gündemi anlatıyorum. Zaman zaman işte dün de söylediğim gibi, dün de aldığımız gibi konuklarımız oluyor. Fatih Erbakan dün konuğumuzdu. Gayet iyi izleniyor. Çok önemli açıklamalar yaptı. Videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Bugün neler olup bitti dünyada, Türkiye'de? Hızlıca onlardan da bahsetmek istiyorum. Önce kendimden bahsedeyim. Şu anda Medipol Üniversitesi'nin bir sınıfındayım. Gerçekten yoğun bir gün geçiriyoruz. Kızım da benimle birlikte Medipol Üniversitesi'nde bir seminer verdim ve hukuk kulübüne. Ardından da hemen böyle bir buradan çıkmadan önce bu yayınımı yapmak istedim, gerçekleştirmek istedim arkadaşlar. Şimdi gündeme başlayalım vakit kaybetmeden. Gündemde gerçekten yine bugün hem Ukrayna-Rusya savaşına dair hem de Türkiye ile ilgili pek çok haber var. Buça müzakere sürecini gölgeledi dedi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun bu anlamda açıklamaları var. Gerçekten de tam da Türkiye'de müzakerelerin başlamasına çok ramak kala Buça'daki katliam, 400'den fazla sivilin katledildiği mezarlar, cesetler ortaya çıktı. Bununla ilgili karşılıklı açıklamalar Rusya cephesinden, Batı ülkelerinden, Amerika'dan, Ukrayna'dan gelmeye devam ediyor. Mesela Ukrayna'dan taslak bir anlaşma metni ortaya çıktı ve Rusya'da bu bizim için kabul edilemez şeklinde bir açıklama yaptı. Yine Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'dan geldi bu açıklama. Ukrayna bize taslak anlaşması sundu. Sundukları taslak İstanbul'daki önerilerinden farklı dedi. Amerika Birleşik Devletleri Zelenski'yi savaşmaya devam etmeye zorluyor diyen Lavrov, Ukrayna ile görüşmeye devam edeceğiz. Kendi taslak planlarımızı geliştireceğiz açıklamalarını da yaptı ve aynı zamanda Rus Dışişleri Bakanı Ukrayna, Kırım ve Donbas'ın Putin ve Zelenski görüşmesinde ele alınmasını önerdi. Bu bizim için kabul edilemez yine taslak için ifadesini kullanmış oldu. Bunlar gerçekten bu görüşmeleri tehlikeye sokan karşılıklı açıklamalar gibi gözüküyor. Bu taslak metin, Rusya'nın bu açıklaması kabul edilemez şeklinde tam savaş sona mı eriyor derken işte böyle gelişmeler de yaşanıyor. Abramovich, Rus oligark, Putin'in en iyi adamlarından, arkadaşlarından birisi. İngiltere'den dışlanmıştı, girmesi yasaklanmıştı. Çok çeşitli yaptırımlar var kendisine yönelik, tüm oligarklara olduğu gibi.
Bu kez de çalışanlarının maaşlarını ödeyebilmek için öyle zor duruma düşmüş ki 1 milyon sterlin arkadaşlarından adeta yalvardığı söyleniyor ki yüz milyonlarca dolar değerinde, euro değerinde işte iki ayrı yatı var. Son derece dünyanın en lüks yatlarından ikisine sahip. Onun dışında milyarlarca dolar değerinde mülkleri var. İngiltere, başkent Londra'da olmak üzere ağırlıklı olarak ve tüm bunlara rağmen demek ki o kadar zor bir duruma sıkışmış ki kendisi 1 milyon sterlin borç, daha doğrusu çalışanlarının maaşlarını ödeyebilmek için arkadaşlarından, yakınlarından resmen borç için yalvardığı yönünde haberler bugün dünya gündeminde yankılandı. Abramovich de ve tabii ki Rusya'da, Rus halkı da gerçekten Putin yönetiminde keza öyle çok zor günlerden geçiyor. Sokak köpekleri konuşulmaya devam ediliyor biliyorsunuz. Sokak hayvanları keza öyle ve bununla ilgili her gün yeni bir bilgi, yeni bir açıklama var. Bolu'dan bir açıklama dikkat çekti bugün. Bolu'da bir üniversiteden Abant İzzet Baysal Üniversitesi kampüsü içerisinde bulunan öğrenci yurduna asılan sokak hayvanlarını besleyen öğrencilere kınama cezası verilecektir yazısı hayvanseverlerin tepkisini çekti. Gerçekten de çok garip bir yazı. Beslemekten kim zarar görüyor anlamak mümkün değil. Sokak hayvanlarını besleyen öğrencilere kınama cezası verilecektir şeklinde bir ifadesi var. Yurtta böyle bir yazı asılmış, resmi bir yazıya da benziyor ve sosyal medyada da çok yankılandı, çok konuşuldu, çok tartışıldı. Zaten günlerdir sokak köpekleri özellikle işte küçük çocuklara da maalesef saldırdığı, küçük Mahra'yı biliyoruz, hayatını kaybetti. Günlerce hayatta kalma mücadelesi verdikten sonra daha 10 yaşındaydı. Ya da Gaziantep'teki küçük Asiye'yi 4 yaşındaki biliyoruz, o vahşi, yırtıcı köpekler tarafından neredeyse parçalanıyordu. Yüzü gözü son anda hayatta tutundu o da. Bunun gibi pek çok örnek var Türkiye'nin genelinde. İşte bu yüzden çok konuşuluyor. Sokak hayvanları da diyor ki barınaklara toplanırsa tüm sokak hayvanları orada itlaf edilme veya doğal ortamlarında bulunduğu gibi yaşayamama riskleri var şeklinde onların da tepkileri var. Tabii ki çocukları tehlike altında olan sadece çocuklar da değil, yetişkinler de köpeklerin maalesef saldırısına uğruyor ve bunlar sadece vahşi ırklara mensup köpekler de olmuyor. Bildiğimiz sokak köpeklerinin saldırısına uğrayan insanlar var. Hatırlıyorum ben de bu videolarımdan birinde yaklaşık bir ay kadar önce bahsetmiştim. Bakırköy'de mesela bir iş adamı sahil yolunda yürüyüş yaparken köpeklerin saldırısına uğruyor ve az kalsın yolda, o süratli yolda araçların altında kalıyordu korkup kaçmaya çalışırken ve ısırıldı birçok yerinden. Böyle durumlar yaşanmaya devam ediyor. Bunun için Bir çözüm şart. Bir takım öneriler var. Dün de işte konuştuk konuğumla. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'la bu konuyu da sordum. Türkiye'de çok tartışılan meselelerden birisi olduğu için. Ve kendisi İngiltere'de devam etmekte olan uygulamayı önerdi. Böyle bir önerileri olduğunu söyledi. Tabii orada itlaf da var. Belli bir sayıyı aştıktan sonra her ilçede sayı en uzun süre orada kalan, yaşı en fazla olan sayı sınıra dayandığında itlaf uyutuluyormuş. Bu hariç bu zaten asla kabul edilemez dedi. Ama bunun dışında ilçelerde köpeklerin son derece yüksek standartlarda onlara uygun yerlerde barındırılması gerektiğini savundu, söyledi. Böyle bir öneri sunuyor kendisi. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Bu konu hala konuşulmaya, tartışılmaya devam ediyor arkadaşlar. Diğer gelişmelere de bakalım hızlıca. Ünlü şarkıcının annesi 9. kattan düşerek hayatını kaybetti. Bu yüksek katlardan düşme olayları gerçekten son yıllarda çok arttı. Bilmiyorum siz de farkında mısınız? Kargo grubu hatırlıyorum yıllar önce son derece de popülerdi. O grubun solisti Koray Candemir'in annesi 9. kattan düşerek hayatını kaybetmiş ve Koray Candemir'in annesi Solmaz Candemir Kadıköy'de yaşadığı 18 katlı binanın 9. katından iddiaya göre cam silerken düşmüş. Evet, maalesef bu da Türkiye'de yaşanılan kazalardan birisi. 81 yaşındaymış üstelik Solmaz Candemir ve hayatını kaybetmiş. <clears throat> Bugün seste de bir sıkıntı var. 1,5 saat boyunca seminer verince sesi de kaybettik, bıraktık burada. Ve bu şekilde bu yayını da yapmak da gerekiyor. Düzenli olarak biliyorsunuz artık 4. ayındayım. Mutlaka yapmam gerekir diye düşünüyorum ve canlı yayınlara, işte bu yayınlara devam ediyorum. Covid sonrası 6 ay süren bir tehlike var. Aslında bu çok da konuşuluyordu uzun zamandır, uzmanlar tarafından böyle bir tehlike konusunda uyarılar yapılıyordu. Covid-19'a yakalanılan ilk bir ay içinde sanırım bizim daha bir ay bitmedi. Kısa bir süre önce ben de pozitif çıkmıştım ilk defa bu 2 yılın sonunda pandemi döneminin eşimle birlikte. Ve sanırım biz bir ayı daha tamamlamadık. Çok tehlikeli bir dönemmiş bu dönem. Neden? Ölümcül kan pıhtısı geliştirme riski tam 33 kat artıyormuş. Aslında bu ölümcül kan pıhtısı meselesini biz duyduk çok defa uzmanlardan, doktorlardan. Hatta bununla ilgili koraspirin kullanılması, kanın hafiften sulandırılması böyle bir pıhtı atma tehlikesine karşı noktasında bir takım uyarılar, tavsiyeler de yapılıyordu. Demek ki gerçekten böyle bir tehlike açıktan bahsedilmiş bu kez, gündeme gelmiş, söylenti şeklinde değil. Şöyle, yeni tip koronavirüs hastalığıyla enfekte olduktan sonraki 30 gün içinde derin ven trombozu, DVT riskinde 5 kat, akciğerde ölümcül bir kan pıhtısı gelişmesi riskinde 33 kat artış olduğunu göstermiş ve bilim insanlarının tehlikenin 6 ay boyunca sürdüğünü vurgulayarak da aşı olmanın önemine dikkat çekiyorlar. Ayrıca Omikron dönemin Covid-19'unun bu risklerini ortadan kaldırmadığı vurgulanarak hükümetlere de tedbirli olmaları çağrıları yapılmış. Gerçekten de 6 ay boyunca özellikle de ilk bir ay çok dikkat edilmesi gerektiği noktasında uyarılar var. Şöyle bir hemen kontrol edeyim istiyorum. Evet arkadaşlar, aşağı yukarı 10 dakikayı geride bıraktık. Bugün biraz kısa tutacağım videoyu. Dün bir saatten fazla bir video yaptık Fatih Erbakan'la birlikte. Gerçekten de siyasi gündeme dair çok açıklama, önemli açıklamalar var. O videoyu mutlaka izlemediyseniz bir bakmanızı tavsiye ediyorum. Yarın da Oytun Erbaş'ta her cuma olduğu gibi 20.30'da yine karşınızda olacağım arkadaşlar. O zaman yarın 20.30'da Alper Altun YouTube kanalında tekrar karşınızda olmak üzere. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, abone olmayı eğer kanala abone değilseniz unutmayın. Hatta abone ol butonunun yanındaki zil simgesini de açarsanız canlı yayınlardan anında haberdar olabilirsiniz. Herkese çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Wow.